Bugün sizlerle birlikte gene muhteşem bir yemek yapacağız. Soslu içli köfte. İçi böyle. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene muhteşem bir yemek olan içli köfte yapacağız. Bu sefer soslu içli köfte. Bu içli köftemin tarifi kanalımda var arkadaşlar. Daha önce ben bunu paylaştım. Kızartmasını paylaşmıştım o videonun içinde. Fakat videomu çok uzatmamak adına bunu ayrı bir tarifte vereceğimi zaten söylemiştim. Şimdi onu yapıyorum. Ben bunları minik minik hazırladım. Siz biraz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Bunun için sosu için 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı, birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası ve biraz da baharat kullanacağız. Bunlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, çay kaşığının ucuyla karabiber, kimyon, yarım çay kaşığı da toz kırmızı biber kullanacağım. Ocağımın altını açıyorum. Tenceremin içine çok fazla değil, şöyle 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ, biber salçamı ve de domates salçamı alıyorum. Bunları şimdi kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Salçalarımın kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Şöyle bir 3 dakika kadar. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı alalım. Onu da eritelim. Salçalarımızla birlikte lezzetli olsun sosumuz. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet oluyor gerçekten. Sulu yemek tarzında ama gerçekten yani anlatamam size lezzetini, tadını. Denemeniz lazım. Şu anda tereyağım eridi. Tenceremin üzerine ben kaynar su veriyorum. Şimdilik yarım litre kadar veriyorum. Eğer gerekirse sonradan ilave edebiliriz. Ama baştan çok sulu yapmayalım. Suyumuzu da ilave ettik. Şimdi ben tenceremin üzerine şöyle tuzumu, baharatlarımı alıyorum. Ve de bunlarla birlikte bir 5 dakika kadar fokur fokur kaynatacağım ki sosumuz birazcık kıvamlaşsın. Şimdi bu kaynamaya başlasın.
Bakın sosumuz kaynadı. Şu anda fokur fokur kaynıyor. Ocağımın altını kısıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Bu şekilde bir 5 dakika kaynamaya bırakıyorum. Sosumuzu 5 dakika kaynattık. Şöyle bir karıştıralım. Tamamdır. Burada benim hazırladığım içli köftelerden 700 gram var arkadaşlar. Ben tarttım şimdi. Ve dolaptan çıkartalı bir 10 dakika veya 15 dakika ancak olmuştur. Buzlu şekilde kullanıyoruz. Çok erimesine gerek yok. Bu şekilde gayet yeterli oluyor. Şöyle hafifçe karıştıralım. İçli köfteler sosun içine yerleşsin. Ve şimdi bunlar pişene kadar 10-12 dakika ocağımızda kaynatacağız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra bir 10-12 dakika içinde pişecektir. Kaynayana kadar ben ocağımın altını yüksek ateşe aldım. Kaynamaya başlayınca orta ısıya getireceğim ve o şekilde pişireceğim. Şu anda kaynamaya başladı. Tenceremizin ağzını kapatalım. Altını da orta ısıya alalım ve pişmeye bırakalım. Evet. Bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Şu anda benim yemeğim tam 10 dakikadır pişiyor ve artık altını söndüreceğim. Ve de üzerine şöyle biraz maydanoz ben eklemek istiyorum. Bunu tabaklarınıza da ekleyebilirsiniz. Benim maydanozum dondurucudaydı diye ben böyle direkt içine eklemek istedim. Yemeğimiz servise hazır. Bir 5 dakika dinlendirelim. Size tabakta da şeklini göstermeye çalışacağım. Artık servis zamanı. Muhteşem bir kıvamda şu anda yemeğimiz. Birkaç tane şöyle tabağımıza alıp göstermeye çalışayım size. Bakar mısınız? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Son hali bu durumda. Biraz bu yemekleri hazırlamak zahmetli bir iş oluyor. Ama benim gibi boş vaktinizde yapıp dondurucuya kaldırırsanız elinizin altında hazır bulunuyor. Ben şöyle şuraya da içini kesip biraz size göstermek istedim. Bakın içi de bu şekilde. Dolgulu içli köfte. Muhteşem oluyor. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.